Mehmet Ali Bey yayınımızda hazır. Hemen bağlanalım. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum Şenay Hanım, iyi yayınlar diliyorum. Hoş buldum Hakan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, teşekkür
Günaydın üstadım.
Günaydın.
Ee, Mehmet Ali Bey, isterseniz önce ons altından başlayalım. Ee, Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam sonrası biraz yükselmişti. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz yirmi dokuz dolara kadar yükseldi. Dün de iki bin beş yüz bandındaydı. E, yarın da A B D enflasyonu var. Buradan sürpriz bir e, veri gelirse altın nasıl bir tepki verir? Bunu öğrenmek istiyorum. Bir de yıl sonu beklentileriniz nedir?
Evet, özellikle Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam verisi e, olumlu geldi. E, bu da tabii faiz indirimini biraz daha pekiştirdi, e, yirmi beş baz puanlık ilk etapta. elli baz puan da konuşuldu, e, konuşuluyor hala. E, o bakımdan e, işte e, açıklanacak enflasyon verisi onun için bir gösterge olacak, yarın açıklanacak. Ayrıca bugün e, yine e, Trump'la e, Harris'in görüşme, konuşmaları var şeyde, e, daha doğrusu e, televizyonda karşı karşıya gelecekler. Oradan e, seçim sonucuyla ilgili bir değişiklik olur mu? E, onu da takip edeceğiz. E, Cuma günü açıklanan bu veri sonrasında e, aslında e, bir miktar e, hisse senetlerinde ve diğer e, piyasalarda bozulma olunca e, teminat tamamlama amaçlı satışların geldiğini e, görüyoruz. E, aynı zamanda dün de Asya piyasaları bozuk açıldığı için, yani biraz daha te-, endişeli açıldığı için, hisse senetlerinde gerilemeler olduğu için yine oradan da olumsuz bir yansıma oldu satış konusunda. E, ama iki bin beş yüzün altında çok fazla kalamıyor. iki bin dört yüz doksan beş, seksen beş o seviyeleri çok kısa süreli görüyor ve oradan tekrar yukarı dönüyor. Bugün de e, örneğin akşam iki bin beş yüz beş dolar on seviyelerinden kapanmıştı. Şimdi Asya piyasalarında iki bin beş yüz bir dolar on seviyelerinden işlem görüyor ekranıma baktığımda. E, muhtemelen e, enflasyon verisi düşük gelirse tekrar iki bin beş yüz işte yirmi beş e, dolar on seviyelerini görebiliriz. E, on sekiz Eylül'deki e, fa-, faiz toplantısı bekleniyor. E, bu arada e, bu hafta yine İngiltere, e, Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var Perşembe günü. Orada da bir yirmi beş baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. E, bunlar altını destekleyen gelişmeler ama e, bir taraftan da özellikle Orta Doğu'da e, İsrail-Filistin arasında e, bir ateşkes çalışmaları, çabaları devam ediyor. E, özellikle İsrail'de halkın e, Netanyahu'ya tepkileri devam ediyor. E, böyle olunca da e, orada bir barış sağlanırsa e, belki kısa süreli bir geri çekilme olabilir altında. iki bin dört yüz seksen beş kırılırsa iki bin dört yüz kırk doların seviyelerini de görebiliriz. E, ama bu çok kalıcı olacak kanaatinde değilim çünkü e, özellikle on sekiz Eylül'deki faiz indirimi gerçekleştikten sonra acaba sene sonuna kadar ne kadar daha faiz indirimi olacak? Yani bu faiz indirimleriyle toplam, e, yüz yirmi beş baz puanlık mı bir, e, faiz indirimi göreceğiz, yoksa yetmiş beş baz puanla yetinecek miyiz? E, iki defa da yirmi beş artılması suretiyle. E, bunlar tabii belirleyici olacak. Biraz da seçim belirleyici olacak ama diğer taraftan jeopolitik gerginliklerde de hala, e, tedirginlik devam ediyor. Ee, özellikle Ukrayna-Rusya tarafında bugün yine bir saldırılar olmuş. Oradan gelen, e, işte haberler de fiyatlanıyor. Bir taraftan da, e, evet, e, Amerika'dan olumlu ek-, ekonomik veriler geliyor ama resesyon da hala, e, yine gündemde. O resesyonun etkisi de bir miktar, e, yatırım araçlarında satış getiriyor ve altında buradan teminat tamamlama amaçlı, amaçlı satışlar geliyor. Ee, özetleyecek olursak benim beklentim yine sene sonu itibariyle iki bin yedi yüz dolar ons seviyeleri. Çünkü faiz baskısı kalkmış olacak. Ee, biraz da yine, e, Çin başta olmak üzere mar-, merkez bankalarının altın aldıklarını da, e, görüyoruz. E, bunlar da tabii altını destekleyen gelişmeler. E, e, yine, e, daha önce de belirtmiştim, e, Amerikan, e, işte büyük bankaların fonları, e, ve fon a-, analistleri, e, üç bin doları sene sonunda görebiliriz diye yorumlar yapıyorlar Amerika'dan. E, ama ben üç bin doları, e, mu-, muhtemelen iki bin yirmi beşin, e, ilk çeyreği itibariyle veya işte ilk çeyreğin sonunda görebiliriz diye düşünüyorum. O zamana kadar da iki bin yedi yüz dolar ve üzerinde hareket edecek gibi görünüyor. E, tabii iç piyasada daha farklı bir görünüm var. Özellikle enflasyonla ilgili beklentilerin hala, e, hani düşme eğiliminin çok inandırıcı, e, olmadığı, e, kanaati var, e, toplumda. E, çünkü, e, günlük tüketimlerinde hala fiyatların zamlı gittiğini devam ediyor. Hızlı kesilmiş olsa bile biz zam, e, haberleri hep duyuyoruz. İşte çaya üçüncü defa zam yapıldı gibi. E, dolayısıyla enflasyonun düşeceğine çok fazla inanmadığı için vatandaş parasının değerini korumak için de özellikle mütedeyyin olanlar düşük montanlı da olsa yine altın alımları devam ediyor. Bir düşük montanlıdan kastım şu, işte, e, ver üç tane Cumhuriyet lirası, ver beş tane Cumhuriyet lirası, e, diğer taraftan on gram, e, yirmi dört ayar alacağım, yirmi gram alacağım gibi böyle, e, maksimum elli yüz gramlık, e, seviyelerde veya, e, Cumhuriyet olarak da, Cumhuriyet altın olarak da on, e, on beş, e, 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 adet arasında değişiyor. Ama bu çok yaygın bir şekilde. Ee, diğer taraftan, e, yine, e, altın satışlarının da olduğunu görüyoruz. E, sesim benim kulağıma geliyor.
Evet.
Onu arkadaşlar düzeltebilirse iyi olur.
Peki. Hemen söyle.
E, diğer
Kulağa geliyor. Onu düzeltelim arkadaşlar.
Tamam, düzel, düzelmiş olması lazım şimdi.
Evet, düzeldi. E, dolayısıyla o satışların da daha önce de belirttiğim gibi konut alımları ve e, özellikle de ikinci el otomobil alımları e, ileydi. Fakat onda da bir hız kesildiğini görüyoruz. E, bu arada tabii faizler hala yüksek. Dövizde çok fazla bir şey yok. Dövize giden çok fazla yok. Ama faizi deneyenler de var. E, fakat bu da tereddütlü deniyor. Acaba bir ay e, faizde kalsam ondan sonra mı altına geçsem e, şeklinde. E, geçen ayla bu ay arasında, yani geçen e, Ağustos'un başıyla Eylül'ün başı arasında biz dün bir mukayese ettik ne kadar olmuş diye. E, yine faizin üstünde bir getiri elde edilmiş altında. O bakımdan e, faizden ziyade yine altının dış piyasa fiyatının yükselmesi gerek nedeniyle bu tercih ediliyor. Çünkü iç piyasada dolar T L çarpanı çok fazla değişmediği için onun katkısı olmuyor. Sadece dış piyasa fiyatı e, içeride fiyatın yükselmesine neden oluyor. E, dün itibariyle e, yine iki bin sekiz yüz T L seviyelerini e, gördük. E, iki bin sekiz yüz on e, ile başladık. iki bin sekiz yüze geriledik. E, dolar T L sabit olduğu için e, bu noktada e, yine dediğim gibi e, mütedeyyin olanlar altına yöneliyorlar ama bu arada alternatif olarak da işte sertifika veyahut da fon alanlarında e, yine finansal okuryazarlığı yüksek olma, olanların bunları tercih ettiğini de e, görüyoruz. Ama fiziki talep devam ediyor. Fakat altının sektör olarak baktığım zaman sadece tasarruf tarafı çalışıyor. Yani takı tarafı çalışmıyor. Şimdi okullar açıldı, düğün mevsimine biraz ara verilecek. Düğün mevsiminde de yeterince bir e, hani e, tatmin edici bir e, işlem hacmi olmadı altında. E, bu arada e, dış piyasa ile iç piyasa arasındaki fark hala bin beş yüz dolar olarak kilogramda devam ediyor. O da otuz beş kırk dolar e, ons civarında devam ediyor. E, dolayısıyla e, satışların daha ziyade ihtiyaç amaçlı, alışlarında tasarruf ve e, paranın değerini koruma amaçlı. Kar amaçlı diyemiyorum. E, çünkü kar amaçlı e, alsatların e, çok nadir görüyoruz. E, daha ziyade e, uzun vadeli, orta vadeli e, alım şeklinde devam ediyor.
Peki e, üstadım, şimdi bu yurt dışında altındaki hareketin temel dinamiği e, yani merkez bankalarının e, faiz indirimleri mi olacak, yoksa e, başka mesela jeopolitik tarafta da bir takım endişeler hala altını yukarıya doğru taşıma eğilimi içerisinde mi?
Evet Hakan Beyciğim, aslında e, faiz indirimi şu anda fiyatlara yansımış durumda. Ama acaba elli baz puan indirir mi e, e, diye bir e, beklenti de var. elli baz puan fiyatlanmadığı için faiz indiriminden sonra eğer elli baz puan olursa buradan da biraz daha altın destek görebilir. Ama jeopolitik gerginlikler bir de Amerika'da özellikle Trump'ın kazanması halinde sertlik yanlısı bir e, yönetim e, tercih ettiği için ticaret savaşlarının biraz daha güçlenebileceği beklentisi var. E, diğer taraftan yeni yeni cepheler açılıyor işte dünyada. E, bir taraftan işte Tayvan, Çin, e, Kuzey Kore, Güney Kore e, zaman zaman işte sözlü e, çatışmalar söz konusu oluyor. E, bunlar esasında jeopolitik gerginlikler biraz daha besliyor. Bir de daha önce de belirtmiştim, dünyada bir bloklaşma var. Bu bloklaşmanın getirdiği tedirginlik de e, altın destekliyor. E, dolayısıyla faiz indirimleri de şöyle diyebilirim, e, üçte bir e, etkili, e, üçte e, ikincisini de e, jeopolitik gerginlikler, e, diğeri de e, bir taraftan dünyada hala katılığını sürdüren enflasyonla birlikte bu bloklaşmanın getirdiği tedirginlikler de altını destekleyen gelişmeler arasında.
Mesela Çin e, Merkez Bankası öyle o kadar da altın heveslisi değildi. Zaman zaman tabii ki alımlar falan yapıyordu ama yani gelişmekte olan ülkeler, Çin e, yani daha böyle döviz tutma, tahvil tutma taraflısıydı.
Evet.
Şimdi böyle hafif tahvilde falan bir iniş var. bir nokta bir trilyonun üzerindeydi, doların üzerindeydi Çin'in e, tuttuğu Amerikan tahvilleri. O, o şimdi böyle dokuz yüz milyar dolarlara doğru gerilemiş. E, ama altın tarafında siz de söylüyorsunuz biraz daha bir e, o tarafa doğru bir yönelim var. Yani bu bir şeylerin de bu acaba bloklaşmanın bir işareti mi? Yarın öbür gün e, doların tahtıyla ilgili e, bir bir takım böyle sarsıntılara hazırlık meselesi mi? E, biraz böyle daha orta uzun vadede bazı etkileri hissedebilir miyiz? Yani biz çok da günlük olaylara bakarken bir yandan da arka planda bir başka büyük e, devinim mi var diye merak ediyorum doğrusu. O konudaki gözlemleriniz nedir?
Evet, özellikle bir konusu e, gündemde ama henüz daha bunun e, hani e, piyasaları yönlendirecek kadar etkili olmadığını söylüyorum. Ama orada bir ufak tefek bir e, toparlanma e, var B R I C ülkeleri bloklaşmadan dolayı. Acaba işte B R I C ülkeleri kendi para birimleriyle alışveriş ederken yeni bir para birimi oluştururlar mı? Bu para biriminde altının yeri ne olur? Çünkü e, o e, grup içindeki e, ülkelerin merkez bankaları daha çok altın alıyor, Çin başta olmak üzere. Çin'in altın almasının bir gerekçesi de e, özellikle tahvilden çıkıp, e, Amerikan tahvilinden çıkıp onun yerine altın aldığı e, gibi bir görüntü var. E, burada da dolara olan güvenin, doların biraz daha zayıflamasının da e, etkisi olduğunu e, görüyoruz. Yeni bir para arayışı daha derinde ama e, yani daha uzun vadede, e, örneğin on on beş yıllık bir e, perspektifte belki ona bakmak lazım diye düşünüyorum. Bunların e, altına bir miktar yansımaları oluyor. E, Özellikle de tabii bu sindire sindire yükselmesi bizim sert bir düşüş olmayacağı anlamına da geliyor analiz ettiğimizde e, altın fiyatının. Çünkü bir anda işte iki bin altı yüz iki bin yedi yüze hızlı bazı yerleri görmeden yükseldiğinde altının düşmesi diğer yatırım araçlarında da olduğu gibi mümkün olabiliyor. Ama şu anda iki bin beş, iki bin beş yüze geliyor, orada epeyce bir oyalanıyor. Sonra iki bin altı yüze gidecek, orada da biraz daha oyalanacak. Böyle sindire sindire kademeli olarak gidiyor. Bu da e, altın alımlarının daha sağlam bir alım şeklinde, e, yani kalıcı bir alım olarak e, değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum. E, özellikle dünyada yüksek likiditenin getirdiği de spekülatif hareketler, e, özellikle e, işte tahvilde, hisse senedinde, bugünlerde petrolde, örneğin petrol fiyatlarının şu anda çok gerilediğini görüyoruz ki daha önce petrol fiyatları gerilerken altın fiyatı da geriliyordu. Çünkü petrol e, ihraç eden ülkeler işte parasını biraz daha altında tutmak istiyor gibi e, görüşler oluyordu ama şu anda ondan ayrışmış durumda. Biraz e, dolar e, e, endeksine bağlı hareket ediyor. Biraz da Amerikan on yıllık tahvil faizleri şu anda üç yetmiş üçler seviyesinde ki üç doksanlardan geldi buraya, hatta dördün üzerindeydi. Bunların da desteği var. E, yani burada doların zayıf olması da altını destekliyor. Bir de Amerika'da yeni bir yönetimin gelmesi halinde e, neler olacak? Yani hala dünyada bu e, çatışmalar devam edecek mi? Orta Doğu'da bir sakinlik olur mu? E, oradaki bölge ülkeleri birbirleriyle e, ilişkileri nasıl olacak gibi e, bu jeopolitik gerginlikler ön planda duruyor. Bu da altını destekliyor Hakan Beyciğim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz üstadım.
Ben son olarak gram altınla ilgili bir soru sormak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Lütfen.
E, gram altın tarafını böyle biraz açalım istiyorum.
Buyurun tabii.
E, yatırımcılara tavsiyeleriniz neler olur? Yıl sonunda hangi seviyeleri beklersiniz ve bu seviyelerden alım önerir misiniz?
Evet, ben bu seviyelerden alım öneriyorum. Çünkü hala doların otuz dört lirada olduğunu görüyoruz. Sene sonu beklentileri iyimser halle otuz yedi lira ama piyasa beklentileri kırk kırk iki lira seviyelerinde. Hani kırk lirada olsa o zaman altının e, bu seviyelerde kalması mümkün değil. iki bin yedi yüz doları da e, yine masaya koyduğumuzda altının kademeli olarak e, iki bin yedi yüz elli pardon iki bin sekiz yüzden sonra üç bin, üç bin iki yüz elli, üç bin beş yüz T L seviyelerini görebiliriz. E, bu da enflasyona karşı paranın değerini e, şu ana kadar yapılan işte e, değerlendirmelerde koruduğunu göz, gözlüyor. Hatta kâra geçmiş durumda da reel olarak. O bakımdan e, bundan böyle de e, enflasyonun düşüşüne e, vatandaşın inancı arttığı sürece o zaman altın alımlarından vazgeçecek. E, o zaman talep biraz daha düşebilir içeride. E, ve e, belki de altın ithalatı ile ilgili e, bu karar geri alınabilir ve ihracat konusunda sektörün önü açılır. Şu anda burada da sıkıntılar var. Dolayısıyla ben yatırım, e, özellikle vatandaşın bu seviyelerden e, altın alımlarının uygun olduğu düşüncesindeyim. Sene sonu üç bin beş yüz lira düşündüğümüz zaman hala şu anda yedi yüz liralık bir geri getiri söz konusu olabilir. Bu da enflasyonun üzerinde bir getiri e, diye düşünüyorum.
Hala fırsat var yani. Çok teşekkürler Mehmet Ali Bey değerli katkılarınız için. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın, sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kolay gelsin.